İsmail Bey gelmedi mi?
Ha yok Haluk abi gelmedi.
Allah Allah.
Maalesef.
Yılların İsmail Bey'ine bak ya. Bir kadından red yedi diye.
Vallahi bana da çok saçma geliyor Haluk abi.
Ay nesi saçma. Aşık olduğun insan seni istemezse çok da güzel depresyona girersin. Ama bunu seni anlamaman çok normal. Çünkü sen kalbini hoplatacak kadını daha hiç görmedin.
Ha, çok da eksikliğini yaşıyorum bunu.
Haluk Bey, bir şey soracağım.
Sor.
Siz Meltem ablayla nasıl tanıştınız?
Ne bileyim ben canım. Git Meltem'e sor. O bayılır böyle şeyleri anlatmaya. Sabaha kadar sana anlatır.
Nasıl yani? Şimdi hiçbir şey hatırlamıyor musunuz?
Anlatsana Haluk abi ya.
Ya ne bileyim bir şeyler hatırlıyorum ama...
Ay ben bayılırım böyle hikayelere. Hadi ne olur ne olur anlatın lütfen.
Kantinde karşılaştık ilk. Böyle kantinde gördüm. Aa dedim, ana işte benim evleneceğim kadın dedim.
Ay ilk görüşte dediniz mi gerçekten bunu?
Dedim tabii. İşte dedim benim evleneceğim kadın bu.
Ay Tolga ya işte ilk görüşte aşk.
Aman darısı başına senin de.
Amin.
Kızım biz taş fırın erkeğiyiz. Sevdik mi tam severiz.
Ay çok hoş ya. Tolga muhteşem.
Ya işte öyle. Ondan sonra ikna ettim onu. Evlendik. Gerçi Meltem'in aklında evlilik falan yoktu ama benim cazibeme, böyle sesime falan dayanamadı.
<laughs> Haklı ama ya. Kadın haklı.
Okulu bile bitirmemişti daha. Ondan sonra çoluk çocuk yani böyle çocuk da yaptı kariyerde.
İyi bari engellememişsiniz kariyerini falan.
O ne demek söyledim.
Öyle tabii. Çok doğru.
Haklısınız.
Bu arada yemek yedik de ben acıktım ya. Acaba çıkıp bir şeyler mi yesek?
Çıkamayız. Çünkü randevunuz var. Tuna Bey gelecek. Toplantı yapacağız.
Tuna Bey gelecek.
Hı hı.
<laughs> Her akşam bizden çıkmayan Tuna şimdi randevuyla görüşebiliyoruz. Ana.
Vallahi adam iş hayatında çok profesyonel Haluk abi. Öyle randevusunu falan ayarlamadan gelmiyor. Geç de kalmıyor yani hiç.
Hadi canım. Zero profesyonel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.